Yiğitler yiğidi Adnan Oktar ölümden ya da öldürülmekten zerre kadar korksaydı, 1979 ila 80 döneminde Komünist Marksist militanların hakimiyetinde olan Mimar Sinan Üniversitesi'nde, buna son vermezsen seni öldürürüz, tehditleri almasına rağmen, her gün açık açık İslam'ı anlatır mıydı? Çeşitli zamanlarda 9 ayrı suikast girişimine uğradığı halde, en küçük taviz vermeden hak bildiği yolda ilerler miydi? Sırf gözdağı vermek için, 87'de Bakırköy Akıl Hastanesi'nde en azılı delilerin bulunduğu, 7 kişinin öldürüldüğü bir koğuşta, 19 ay süreyle ayağı yatağa zincirli olarak tutulduktan sonra, serbest kalır kalmaz davasına kaldığı yerden devam eder miydi? 99'da organize şubede 2 hafta süreyle en ağır işkencelere tabi tutulduktan sonra, tebliğ faaliyetlerini eskisinden kat kat fazla hızlandırır mıydı? 2000'lerin FETÖ'cü polis, savcı ve hakimlerin en alçak tuzak ve kumpaslarına maruz kaldığı halde yılmadan yoluna devam edebilir miydi? Emniyet ve valilikçe tescillenmiş olarak, PKK, El-Kaide ve DAEŞ terör örgütlerinin infaz listesinde yer almasına rağmen, A9 TV'deki canlı yayınlarda bu örgütleri yerden yere vuran açıklamalar yapabilir miydi? Bu örgütleri deşifre eden, kınayan ve her yerde ücretsiz dağıtılan kitapları yazmaya cesaret edebilir miydi? Hemen her gün çeşitli mafyatik yapılanmaların A9 TV stüdyosunu basacağı ihbarları alındığı halde, hiç aksatmadan her gece canlı yayınlarına devam eder miydi? 15 Temmuz darbe girişiminde, hükümetin en önde gelen isimleri bile ortadan kaybolmuş, bir kısmı masaların altına saklanmışken, Çengelköy'de darbecilerin merkezi olan Kuleli Kışlası'nın bir sokak üstündeki A9 TV stüdyosuna giderek, bütün gece darbeyi kınayan ve seçilmiş hükümeti destekleyen canlı yayın yapar mıydı? Yıllar süren bu komplo, saldırı ve tuzaklar yüzünden başına bir şey geleceği endişesiyle faaliyetlerini bırakır, saklanır ya da yurt dışına çıkar, en azından her ihtimale karşı pasaport çıkarırdı. Ancak Adnan Bey, 2018'den bugüne kadar geçen 6 yıldır, tarihte görülmemiş zulüm, işkence, haksızlık ve hukuksuzluklara, kumpasçıların aralıksız ölüm tehditlerine rağmen en küçük bir şekilde bile geri adım atmamıştır. Bunlar Sayın Adnan Oktar'ın sayısız cesaret, fedakarlık, asalet ve yiğitlik örneklerinden bazılarıdır.